Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, asgari ücret açıklandı. Biz de çekim yapacağız. Bakalım fiyatlar Harun.
Doğrudur. Fiyatlarımız fiyatlar düştü. Sakın abi.
Evet, şimdi fiyatları inceliyoruz.
Bakın bizim fiyatlar dışarıya göre hala domatesimiz on dört doksan beş, limonumuz
Limonu göster abi. Mandalina göster abi. Karnabahar, ıspanak hepsini göster abi.
dokuz doksan beş. Böyle devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, burası Grosper. Gördüğünüz gibi elma, portakal. Böyle karşıda afişlerimiz de var. Evet sevgili arkadaşlar, altılı kağıt havlumuz otuz dokuz doksan. Ispanak dokuz doksan beş. Bugün tarihi söyleyeyim ben bugün. Harun, tarihin kaçı?
Ne abi?
Tarih kaçtı? Bugün ayın kaçıydı?
on yirmi dört. yirmi dört abi.
yirmi dört on iki iki bin yirmi iki.
Bunları da çek abi.
Evet.
Karnabahar da göster abi.
Pırasa dokuz doksan. Karnabaharımız yine aynı dokuz doksan.
Biraz daha ne göster abi.
Beyaz lahanamız şöyle yapalım. beş doksan dokuz.
Devam et. Elmaları göster abi.
Maşallah her renkten var gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Böyle fiyatları şu renkleri de böyle görelim. Evet, on ikinci ay ve biber on dört lira. Dolma biber bundan bir ay bir buçuk ay önce yirmi beş lira yirmi altı liraydı. Bak şu an on yedi lira. Burada yeşilliklerimiz var. yedi kırk beş. Maydanoz iki lira elli kuruş sevgili arkadaşlar. Eline sağlık Özkan'cığım.
Teşekkür ederim.
Böyle bu mevsimde çileğimiz de var. Çileğin de fiyatına bakalım. Yani kış ayına göre kırk lira. Ha, buradaki yeşilliklere de bakalım. Bunlara.
Alışverişin keyfi Grossper'de.
Ve böyle manav bölümünü bitirdikten sonra içeriye doğru geçelim sevgili arkadaşlar. Evet Emre Bey. Evet. Kolay gelsin Sabahattin Bey.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Maşallah gördüğünüz gibi fiyatlar, pastırma yeni mi geldi?
Kayseri pastırması geldi. Pastırma Kayseri'den geldi. Kayseri pastırması. Herkes para kazanmanın kolayını bulmuş. Antrikot pastırma.
Çok teşekkür ederim. Ee, Ercan Bey geliyorum. Evet, otuzlu yumurta L boy, büyük boy yetmiş iki doksan sevgili arkadaşlar.
Zeytinlerimiz Gemlik'ten geliyor abi. Gemlik zeytini.
Gemlik zeytini Sabahattin Bey.
Gemlik zeytini abi. Gemlik'ten geliyor. Zeytinlerimiz çok sağlam.
Evet, ben de aldım, gerçekten güzel bir zeytin. Ercan Bey kolay gelsin.
Güzel.
Çok mersi canım kardeşim. Evet sevgili arkadaşlar, buraya geldik. Burada ee, erişun beş kilogram kırk yedi doksan beş.
Tek tek fiyatları e, söylemiyorum. Böyle. Efendim canım.
Bizim e, kağıtları da çeker misin?
dört kilogram
Düzgün çekmişsin.
yüz otuz beş lira yudum yağı.
Ya ne var hemen çektin sen ya? Ellesene ayaklarımı.
Evet, buradan fiyatları şöyle çekiyorum. Ee, önümüz yılbaşı zaten. Yılbaşına yaklaşık bir hafta var. Ve bunlar da cipsler falan, kuru yemişler. Gördüğünüz gibi yerini almış.
Merhaba.
Merhaba Reşat Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyisiniz inşallah.
Çok şükür siz de iyisiniz Reşat Bey. Evet. Böyle bu tarafa da geçelim. Özkan Bey maşallah çalışıyor. Hem orada hem burada.
Evet, e, etlerimiz yerli üretim, afyon kesimi. Şuhut mevlasına kes.
Kırmızı etimiz mi?
Evet, şuhut mevlasına kesiliyor. İslam usullere göre.
Peki kuzu nereden geliyor?
Kuzu Balıkesir'den geliyor. Kıvırcık Balıkesir kuzusu.
Çok iyi.
Çok güzel. Gelip burada çekebilirsin Çetin Bey. on numara. Kuzu pirzola.
Peki e,
Bu kolumuz. Kıvırcık kol. Çok güzel. Çok leziz.
bunlar gerdandı galiba.
Evet, kuzu gerdanımız onlar.
Bu ne Ercan?
O tranç.
Tranç.
Evet. Trancımız, antrikotumuz, salçalı bifteğimiz, kuşbaşı sote.
Süper.
Bu Adana'mız.
Evet.
Köftemiz var. Bunlar da kuzu çorbalık kemiğimiz.
Çeşit bol.
Çeşit yok. Elhamdülillah. Sakatattan her çeşitimiz var. Dana ciğeri, işkembe, yürek.
Yürek.
Böbreğimiz kalmadı. Böbreğimiz de gelecek inşallah.
O kuzu böbreği mi o?
Evet, bu da kuzu böbreği.
Ha.
Tavuk bonfile. Fiyatlarımız çok güzel Çetin Bey.
Tavuk bonfile altmış dokuz doksan.
Evet.
Çok iyi. Tavuk pirzola elli lira.
Evet, tavuk pirzolamız da güzel.
Çok iyi.
İndirimde şu anda. Sörtte. Tavuk bagetimiz sörtte kırk lira. otuz dokuz doksan beş.
Baget de çok iyi. Kanat elli T L.
Kanat da elli T L, o da güzel fiyat. Buyur abi, hoş geldin. Köy tavuğu mu?
Ha, şunlar yirmi dokuz lira bu mu?
Kilosu.
Kilosu yirmi dokuz lira.
Evet.
Ha, bunlardan iki tane ver bana.
Köy tavuğunun kilogramı yirmi dokuz doksan beş sevgili arkadaşlar. Hemen iki tavuk verelim. Ve bu tarafa doğru tekrar dönelim. Nerede kalmıştık burada? Evet, yoğurtlar, tereyağı kilogramı yüz altmış lira. İçim kaşar yetmiş beş lira. Evet, Sabahattin Bey
Hoş geldiniz Çetin Bey.
bir havuzda bir sütlüye geliyor.
Tekrar hoş geldiniz. Evet, çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Çetin Bey. Ne yapalım?
Tekrar kolay gelsin Sabahattin Bey. Bu, bu yağmur iki yüz lira mı olmuş?
Yağmur yüz doksan dokuz lira. İndirimde olan Paşa Mandıra var. Balıkesir'den geliyor. Bandırma Balıkesir'den.
Ne kadar kilogram? yüz kırk dokuz lira.
dokuz lira.
Burada kremalar var böyle sekiz doksan beş.
Çok güzel fiyat ama. Bana önemli. Çetin Bey, itimat yoğurt da satıyorum. Bilginiz olsun. İtimatın yoğurdu da var.
İtimatın?
İtimatın yoğurdu var. Çok güzel. Kaymaklı yoğurt.
Ya maşallah bizde yok yok ya.
Yoğurtla itimat bir numara biliyorsunuz.
Evet, bu arada sevkiyat devam ediyor.
Sevgili arkadaşlar on dört doksan beş süt. on dört doksan beş. bir kilogram tek süt. Ve böyle e, marketin sonuna doğru geliyoruz. Burada çocuk bezleri var. Bunları da şöyle bir çekelim. Burada e, can dostlarımızın böyle kumları, yemleri, e, mamalıklar, her şey mevcut. Burada işte mamalar böyle. Şimdi birazdan yağ bölümüne de gireceğiz tekrar. Ve deterjan bölümü. sekiz kilogram Bingo yüz otuz lira. Evet şöyle ve buradan bu yana da yağ bölümüne geçtik. Ve şu e, yudum Egem'den natürel sızma iki kilogram sürpriz fiyat sevgili arkadaşlar. yüz altmış lira. Yani kilogramı seksen liraya geliyor sızma yağın. O fiyata hiçbir yerde yok. Bu da çok güzel bir marka. Ee, bir yağ yüz doksan lira. Ben yuvarlıyorum. Yudum dört kilogram yüz otuz beş lira.
Ve bu tarafa dönelim. Salçalara. otuz beş lira. sekiz yüz elli gram tat. Evet, Burcu yirmi beş lira. Evet sevgili arkadaşlar. Porçöz on dokuz doksan, yirmi lira. Bu yüzey temizleyiciler bunlar. otuz iki doksan. Domestos. Büyük boylar bunlar. Fairy ee, elli T L. bin beş yüz milim. bir buçuk litre. Finish doksan dokuz, elli adet. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, fiyatları yirmi dört on iki iki bin yirmi iki itibariyle çektik. En azından ileride fiyatlar nasıl olmuş görmek amacıyla. Elidorlar altmış lira. altı yüz milim bunlar. Büyük olanlardan. Pantene yine altmış lira. Büyük olanlardan. Evet. sekiz kilogram bingo demiştik. yüz otuz lira. Komili sıvı sabun.
Alışverişin keyfi.
Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.